Dostlar merhaba. Ekip olarak Georgopol'a iniş yapmak üzereyiz. Bu arada inen yok gibi güzelce bir loot yapıp direkt rushlayacağız canlar.
Bak şu haritada işaretlediğim eve iki dörtlü indi.
Allah Allah. Tamam.
Tekrar
Vay be.
İndi onu.
Bir de kassız gamer. Lan şapkasından vurdum. <laughs>
<laughs>
Solda Toros var. Toros alıp geliyorum.
Toros'u Doğan'ımı al gel abi.
Adam nasıl uçtu öyle?
He la. Arkadaşlar lootumuzu yaptık, artık bir fight'aya başa baş girelim. Tamam, solda mı?
Aha şurada şurada açıktalar.
Aa sağda sağda sağda. Üç kişi.
Açıktalar hep.
Çok açıkta durduk. Bayıldı.
İkinci kat.
Bir dakika, birazdan havaya uçuruyorum beyninden.
Bayağı yedi, bayağı yedi.
Tamam, bomba attım, direkt rushlıyoruz, durmak yok.
Evde.
Rush.
Rushlayın, rushlayın, rushlayın.
Rush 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 rush. Bir dakika üstte. Bir dakika hiç oynamayın. Bir tane de aşağı smoke.
Aldım.
Tamam, hepsi bitti abim.
Güzel, hepsi bitti tertemiz.
Yeter ha.
Haydi gidelim abim. Bak şurada birileri olabilir.
Aha solumuzda ses var.
Evet evet evet.
Şurada şurada.
Lan.
Al sende. Sağ
Tamam, bu o muydu acaba? beş yedi altmış iki var.
Baktım bir ayak sesi geldi solda. Aha şuradan birisi geliyor.
Aha.
Sen de al. Şurada.
Şurada biri daha var. Sağda birini daha gördüm.
Onun arkasından mı geliyor?
Yok hayır, şurada birini gördüm lan.
Ha.
Canlar oğlum bot killer oldum lan.
Tamam o da bitti.
Oğlum bu bot değil sanki lan, takım arkadaşı.
Bilmiyorum
Bot taklidi
Alalım.
ya.
yapıyor diyor.
Alalım.
Bot taklidi yapıyordun yüzde yüz ya.
Binin.
Eyvah.
Haydi gidelim.
Ya oğlum bu ne ya?
Drop'a gidelim.
<laughs> Arkadaşlar bu ne ya oğlum?
<laughs>
Oğlum rush oluyor sanki, kastı bayağı. Lan bir gidemedik lan.
Gidelim gidelim. Drop arkamıza düştü ya.
Haydi yürü yürü yürü. Sür sür sür.
Artık adam <laughs> gelmeden drop'a gidelim.
Nerede nerede adam araç drop.
Bütün herkes bot oluyor.
Drop şu yöndeydi.
Evet evet burada var
Şöyle bir
Taklidi yapılıyor.
burada var burada var.
drop'a güzel bir açı alalım.
Kötü düştük kötü düştük ama neyse sıkıntı yok, yürüyün.
Atlayın.
Yürüyün.
Aha arkadan buggy geliyor. Arkadan buggy.
Arkadan mı? Göremedim bak lan. Oğlum başka araç da olabi- oluyor olabilir.
Göremedim.
Başka iki araç var.
Biraz daha sıkıyor.
iki araç var.
Önde.
Biri üstümüzde durdu.
Yandan gelin gelin yürüyün yürüyün. Dur, dur, dur.
Uy.
Dikkat, oradan gitmeyin oradan gitmeyin. Sağdan sağdan. Tam keklikleri avlama vakti. Koş koş koş.
Tamam.
Hatta ben bir tane molotof atayım oraya doğru. Oğlum ne oluyor?
Bir baygın.
Nerede?
Solda.
Bir baygın daha solda.
Dikkat güven. Çok ileri gittin. İleri gitmeyin diyorum.
Şurada şurada şurada.
Gördüm, kesiyorum, güveni bitirmesin. Güveni almamız lazım. Smoke. Bir tane smoke atıyorum bize.
Bir dakika. Bir bomba salladım oraya ben.
Ben soldan da alacağım. Sakın düşmeyin. Smokladım bizi.
Bomba geldi herhalde. Ha, tamam.
Smokladım bizi.
Kaldırıyorum.
Bir dakika, orada mı?
Solda da var. Solda bir baygın yaptım. Sol. Oy bombaya.
Düş oy.
Bitti mi onlar?
Oha
Bilmiyorum.
Ağaç bitti mi?
oha. Baba Erdal. Üç kişi abi.
Oy Ahmet nasıl bir bomba attın la?
Sol sol arkadaşını kaldırdı ha.
Yok lan, bitti hepsi.
Üç kişi bitti abi orada.
Solda ben başka ekip vardı solda. Dur ağaca bir daha bombaladım.
Allah Allah. Aha almamışlar.
Ağaca dikkat.
Baba Erdal var ya abi. Vurdum onu.
Ha. Onu mu aldık?
Öldü. Evet.
Biz aldık değil mi? Ne dedim?
üç x.
Alacağız demedik mi?
M yirmi dördü var.
Abi bir bomba saldım, üç kişi düştü.
Helal. altı x'e sekiz x attım, altıyı bana at.
altı x attım.
dördü de atayım.
Lobby'de şimdi okuyordur o mesajı.
Of. Okey.
Güven e eğleniyorsun ha.
C'ye basınca neden ölmüyor
Güven eğleniyorsun ha kendine.
Hadi hadi.
benim ya?
Bas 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 bas.
Benim şurada motosiklet var.
Noslama noslama, benzin yok.
Kasmadı ya bende.
Bak şu sağ arka.
Burada kimse olmayabilir belki.
Bak şurada bir Toros var.
Ben de kas.
Şurada aa bak araç hareket ediyor.
Ha aynen. Aynen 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 aynen.
Oy,
Aa
Adam vardı, adam var önümüzde.
önümüzde sıkanlar da var. Dur inelim, önümüzde sıkanlar şey yapalım.
İnin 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 inin.
Bas. Araca sıkıyordu önümüze birileri.
Yakın, çok yakın biri var. Dikkat.
Aha, bagileri burada. Gelin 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 gelin.
Yakın yakın yakın.
Sonra
Dikkat. Çok gitmeyin ileri bence. Yakın bunlar.
Önümde önümde. Bir baygın.
Helal. Helal. Bitti mi?
Helal helal.
Bunlar kime bakıyordu canlar?
Bitti bitti.
gidiyor abi, araç gidiyor.
Bunlar araca sıktılar ilk, sonra bize.
Nerede?
araç gitmiyor.
Gitti.
Vay kekliğin çocukları.
Göremedim. Uf.
Pusunuzu full tutun.
Orada beş kişi kaldı herhalde.
Ben kilit aldım ama şu drop alalım gibi.
Drop'a bakalım.
Ne var?
A V M aldım, yedi altmış iki bıraktım.
Ay, kusmak.
Lan!
Kusmak sakin.
Sisleyin sisleyin.
Sistein kit basıyorum. Çıkacak o şimdi, durun.
Sen de
Bomba atalım.
Granate atacak bence.
Bence de. Sisle. Lo.
rush dedik.
Durun.
Aa kurtar kurtarmayı bırakma.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Dur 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 dur.
Lan bomba bomba.
Dikkat. Dikkat.
Çok kötü rush yedik ya.
Durun durun durun. Bekle, bombaları yağdırıyorum. Rushlayamaz size. Size rushlayamazlar.
Beni kaldıramayacaksınız ya.
Tutun Ahmet'i.
Adam geliyor.
Çabuk çabuk düşmek üzere.
Ha?
Şş, alıyorum hepsini, alıyorum hepsini, durun alıyorum.
Sağa açıldı. Helal.
Selamünaleyküm aslan parçası. Ee, hepsi öldü.
Helal.
Bu ne, bir kişi miydi oğlum?
Tek miydi? Tek pusmuş herhalde.
Tekti tekti. Backstep taktiği yaptım. Ahmet'i tuttunuz değil mi? Tamam.
Tutuyor tutuyor.
Lan drop pusucusu hayırdır oğlum?
Küçücük bir canla tuttu ya.
Sen Özcan ekibine ha? En zayıf anını gelin bir A V M daha var alın. Özcan ekibine ha?
Tamam.
Oğlum A V M yok da A V M mermisini almış. Bu nasıl bir psikopat lan? Benim A V M mermimi aldım ondan şu an. Derken burada bir araç var. Canlar bu nasıl bir şey bu? Anlamadım.
Bir şey olabilir abi, hani bir- kaçan vardı ya.
Bak mı var burada, ne var lan? Oğlum araca
Burada
Sıkmadı çünkü.
binsek mi lan?
Araçtayken kimse çıkmadı çünkü abi. Sıkmadı.
Ha, patlak gibi aracım. Araç, ara, araçla mı dolansak, adam arasak?
Araca bayağı taradı adam ya.
bakalım.
Aracı taradı.
Bizim aracı mı? Ha.
Olsun ya, yüzde yetmiş beş canı o.
Bizim aracı taradı abi işte.
Ha, durumu nasıl? Vallahi sağlam duruyor ama.
Bu adam mı?
yetmiş.
Bir şey olmaz ya. Daha çok şamar yere düşmez. Kastı, geliyorlar. İnin inin geliyorlar. İnin inin geliyorlar.
Gördünüz mü adamı?
Yok görmedim, geliyorlar. Çok kastı abim. Rush oluyor şu an buraya. Net sağ sola kesin bir yerlerden geliyorlar bunlar.
Kötü kastım.
Çok fena kastı.
O bizden kaçan araç burada.
Hayır hayır onu bırak şimdi. Birileri geliyor Ahmet'im. Aşırı kastı.
Tamam. Hani o yönden geliyor olabilirler.
Bir araç var.
Dikkat. Bir yerlerden çıkacaklar şimdi. Fırlayacaklar diye düşünüyorum.
Dur ben tepeye çıkayım da arkaya bakayım.
Evet arkadan gelmesin bunlar.
Ben de öyle düşünüyorum da bakalım.
Tepede
Oy arkada olabilir ha. Abi yakınlar yakın, hiç merak etmeyin.
Bizim geldiğimiz yerden olabilir.
Dört kişiler bunlar.
olabilir.
Bu kasma dört kişilik kasmaydı. Net dört kişi birden geldi bir yere. Drop'a bakarlar mı belki?
Takım, büyük ihtimal takım kaldı çünkü bu kadar alanda ayrı kalmaları.
Hmm. Takım takım.
Yakın gelin, yakın gelin.
Alana girelim. Abi bunlar burada değilse ileride şu karşıda. Bak drop'a, drop tarafındalar bunlar bak. Soldaki ev olabilir. Bir tık. Gelin canlar, bence ara, aracı boş verin bu saatten sonra.
Dikkatli gidelim.
Dörtlü takım kaldı abim. Yani nasıl oynadıklarını bilmiyoruz. Solu şu evleri bir tık kesebiliriz. Yani başka ihtimal yok. Ya orada ya da yüksek ihtimal orada olabilir
O evde. Oradalardı.
Ya da tam önümüzde bir yerde.
aynen. Aynen ya da tam önde. Bayağı kastı Ahmet. Rahat dört kişi.
Araç alan attı abi.
Oy. Alan attı ve alan e, evet evet evet.
Bence onlar bizi biliyor, pustular bize karşı.
Bence biliyor çünkü çok yakınlar şu an. Bence araca binelim. Çünkü e, bilmiyorum.
Bence de, bence de.
Yürürsek açıktan bizi mahvederler.
Alanda güzel bir cover'a gidelim.
Dur.
Abim güven şu ayarları hallet abim bak böyle olmaz.
Hadi güven hadi.
Şu an yerimizi ifşa ettin.
Ya yeni ayarladım da.
Güven tamam işte dene test yap yap abim bir de olmaz bak. Şu an bizi videoyu çöp çöp
Abi çok açık gitmiyor muyuz?
Cover'lı bölgelere yakın gidelim.
edebilirdin.
Solda
Aha adamlar önümüzde, önümüzde.
Evet şu an karşıda karşıda. Karşıda inin.
Önümüzde, önümüzde. Araçta. Bak bindiler, araca bindiler.
Evet. Oy vurdum bir tane. Değmedi ama.
Vay aslanım iniyor bir de.
Hadi de.
Bir body. Bir baygın. Helal.
Yes.
<laughs> Çok kolay bir maç oldu.
Oy güzel oyundu. Baya kolaydı ya. Baya baya kolay bir oyundu. Canlar baya bir aksiyonluydu. yirmi bir kill aldık Erangel haritasında. Güveni de aldık, böyle bir denedik onu da. Gayet güzel bir oyunda, elinize kolunuza sağlık canlar bu arada.
Eyvallah, sağ olsun senin de.
Alın canlar. Canlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.